Herkese merhabalar. Bugün sizlere BMW 2 serisinin testinden sesleneceğim. Hatırlarsanız 2 serisini daha önce Aktif Tourer ve 2 kabrio versiyonlarıyla test almıştık ve bugün model kupe karoseriyle test konuğumuz. Bu otomobili test etmek için Alper beni bekliyor. Şimdi onun yanına gideceğim ve bizi bu otomobilin genlerine uygun bir test bekliyor. Sözü fazla uzatmayalım ve teste başlayalım. Söz Alper, neyi anlatıyoruz bugün?
Bugün BMW 218i Coupe'yi anlatıyoruz.
Coupe'yi anlatıyoruz.
Evet.
2 serisini daha önce Aktif Tourer'la ve Cabrio versiyonuyla test almıştık. Bugün de Coupe versiyonu. Aslında en çok merak ettiğimiz versiyon buydu değil mi? Yani hani 1.5 litre yeni motorun bu kupe karoserde ne yapacağını ben kendi adıma daha çok merak ediyordum.
Evet, evet. Evet.
Senle test etmek nasip oldu. Ne diyorsun?
Tabii Cabrio'ya gelemedik ama <laughs>
Cabrio gelemediniz mi? Ha evet. Siz o zaman bayağı bir uzakta olduğunuz için Alper Bey yapacak bir şey yok yani.
evet, Cabrio <laughs> bayağı uzakta olduğum için.
Kars taraflarında.
Evet, oraya evet.
Ben sana gelecektim aslında Çıldır Gölü üzerinde daha güzel bir hani üstünü açıp böyle arkadan itişle bayağı bir olay yapacaktık da neyse artık.
<laughs> Sıkıntılar. Evet, evet, evet.
Başka bir sefere onu da yaparız arkadaşlar.
Evet,
Sizlerin yeter ki desteği olsun. Hep aynı şeyi söylüyoruz.
evet, evet. Yani bu kez 218i Coupe ile birlikteyiz. Kupe karoserli bir otomobil. Sportif, gayet keyifli, sportif bir görünüşe sahip. Ön tarafta BMW 1 serisinden esintiler görüyoruz ama aslında bu tamamen kendine has bir tasarımla bizi karşılıyor.
Evet, aynen. Aynen. İlk ben gördüğüm zaman dedim ki aha tamam dedim.
Evet.
Yani BMW E30'u yeniden diriltti yani. Hani bir serisi kupe karoseriyle işte bir önceki nesilde çok çok benim için anımsatmıyordu ama bu otomobil tamamıyla hani bence bu tamamen benim görüşüm E30'un markanın bilmeyenler vardır.
Sıfırdan. Hı hı.
Hani efsaneleşmiş bir modeli bu. 90'larda özellikle BMW cephesinde çok çok popüler bir otomobildi. Onun modern yorumu olarak görüyorum ben. Sence nasıl?
Ya dediğim gibi yani tamamen sportif bir otomobil, kendine has bir tasarımı var ve en önemlisi, burada en önemlisi altını çizmemiz gereken M paket.
Evet, M paketle birlikte siyah da olsa değil mi?
Evet. Evet, siyah da olsa kendini gösteriyor. Bunu nasıl sağlıyor?
Evet.
Daha geniş hava girişleri var.
Evet, tamponlarda.
Tampon değişik.
Aynen, aynen.
İşte jantlar siyah.
Aynen, jantlar siyah. İstediğin gibi kişiselleştirebiliyorsun zaten jantları.
Aynen, aynen.
Onu sana bırakıyorlar.
M imzalı fren sistemi, M imzalı.
Aynen. Böyle simsiyah çok şık olmuş bence.
Evet, evet, evet.
Çok güzel olmuş yani. Aynen dediğin gibi.
Oldukça oldukça keyifli ve görsel anlamda göz doyuruyor öyle söyleyeyim.
Görsel anlamda siyah da olsa, ulan siyah da acaba diyorsun gerek var mı, ama siyah da olsa bir farkındalık katıyor hakikaten.
Evet, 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 evet.
Bu anlamda bence çok başarılı.
Peki ya güç?
Ya güç.
Ya güç, evet oraya geldik.
Yani ya güçe gelirsek eğer.
Şu an burada 3 silindirli 1.5 litre ve 136 beygir güç üreten bir motor var.
BMW'nin yeni geliştirdiği motor bu arkadaşlar, biliyorsunuz.
Evet.
Ben bu motoru hep Alper, senle hep bunu konuşuyoruz. Biraz sesiyle dizele benzetiyorum.
Evet.
Karakteristik olarak kesinlikle değil. Yani işte motorun seninle kurduğu iletişim, tepki süresi, işte gaza oturduğundan tepki verme süresi çok çok güzel. Yani neredeyse böyle atmosferiklerin kıvamına getirdiler diyebiliyoruz turbo olmasına rağmen. Bu anlamda hiçbir sorun yok ama biraz sesiyle böyle hani içeride kabinde
Tabii sen bir ses eksikliği hissettin.
ses durumuna ben takıntılıyım biliyorsun. Yani o ses olayında da hani tatmin olmalıyım.
Evet.
Öyle biraz da böyle sportif iddiası olan bir otomobilse.
Ama tabii hani kupe karoserli, sportif bir otomobilde insan biraz da ses istiyor.
Arıyor, istiyor.
Ses de biraz istiyor.
Aynen. Biraz da şu 1.5'e daha yakından bakalım diyorum artık, değil mi Alper?
Evet, biraz daha böyle sürüş konusunda.
Neler var neler yok. Sport Plus'a tabii geçtik daha yakından bakabilmek adına.
Evet. Ses geldi.
Ses geldi ama yani gelen ses hala
<laughs> Ses geldi. Hala daha <laughs> yetersiz.
6500'lerde vesaire, işte üst vitese geçiyor bu arada. Manuel modda olsanız dahi. Şanzıman muhteşem. Yani BMW'nin şanzımanını bilmeyenleriniz varsa evet, yani tam otomatik olması uzun ömürlük açısından başka bir güzel, 8 ileri olması hem performans konusunda hem ekonomi konusunda destekler olmasından dolayı başka bir güzel.
8 ileri ZF.
Bir de geçiş hızı bakımından hani sürüşü lezzeti kıvama getiriyor olması çok çok başka bir noktası. Güzel bir noktası. Burada kulakçık kullanmamışlar ama hani vites üzerinden de değişimler yapabiliyorsun. İleri gittiği zaman küçülüyor. Görüyorsun dokunmamla değişmesi bir oluyor.
Evet.
Şanzıman yani sürüşü çok destekliyor her anlamda.
Tepkiler çok iyi.
Hem performansı hem de ekonomiyi çok fazla destekliyor.
Tepkiler çok iyi.
Aynen.
Ve evet. <laughs> Evet.
Evet artık biraz daha bu arkadan itişe ve tanışalım.
Artık
Şimdi insan şey oluyor hani bu kadar güçsüz bir motorda ya arkadan itişi ne kadar yaşarım kafasına giriyor yani.
olur mu ya falan.
Hani oluyor, ne kadar olur, ne olur, ne biter.
Gayet iyi oluyor.
Yani gayet değil mi?
<laughs> Gayet iyi oluyor.
Direkt Allah Allah diyorsun yani. Hani kabriyoda ben hiç memnun kalmamıştım.
Gayet iyi oluyor.
Bunda ama hele biraz böyle yerler nemliyse bu motorla dahi sana bu otomobil hani uzun soluklu driftleri bile sunabiliyor.
Evet.
Hele biraz böyle biraz bir kaygan bir zemin bul.
Evet.
Onu dahi sunabiliyor. O noktasına çok şaşırdım. Çok hoşuma gitti. Hani çok fazla güç olmamasına rağmen durum bu şekilde. Bir de hani çok böyle dengeli bir şekilde otomobili oturttur o drift çizgisine. Bunu sana sunabiliyor. Dizele göre daha da iyi sunabiliyor hatta. Çünkü biraz daha fazla devir bandı sunma, aynen devir çevirme opsiyonum var burada.
Tabii tork bandı eline veriyor. Evet, evet.
Onu o ideal dengeyi yakaladığın zaman çok çok enteresan bir şekilde, hiç beklemeyeceğin bir şekilde lezzetli driftler yapabiliyorsun yani.
Drift yapabiliyorsun.
Tuhaf. Hatta ve hatta dizeline göre 2.20 dizel daha güçlü olan 2.20 dizele göre dahi bence Daha güzel ve daha efektif böyle yanlamalar yapabiliyorsun. Çünkü burada daha fazla bir devir çevirme opsiyonun var ona göre ve onu o ideal denge işte yakaladığın zaman çok böyle güzel drift deneyimleri sana bu otomobil bu haliyle dahi yaşatabiliyor. Bu noktası beni çok ama çok şaşırttı Alper. Cabrio'ya göre en büyük farkındalıksa 150 kilogram daha, ortalama 150 kilogram daha hafif olması. Bunun getirisi de hem performans hem de ekonomiye fazla fazla yansımış ama bence performansı beklediğimden çok daha fazla yansımış. Bu durumda otomobilin hani sürüşünü daha böyle hani lezzetli kıvama getiren noktaların başına geliyor bence.
Tabii 150 kilo diyorsun ama bu böyle bir motor tabii.
Böyle bir motorda çok fark ediyor.
Tabii çok fark ediyor ve bu araç 1000-1500 kiloya yakın.
Çok fark ediyor. Aynen. Aynen.
1500 kiloya yakın. Bunun altı içinde.
Hiç göründüğü gibi de değil bu arada yani.
Evet.
Hani görüntüsüne göre ağırlığı çok çok
Evet. Bana ilk söylediğinde direkt şaşırmıştım. Öyle söyleyeyim.
aynen. Hani görüntüsüne göre ağırlığı çok çok fazla.
Öyle bir şey.
Çünkü çok böyle tasarımcılar hani bu otomobile kompakt bir görüntü vermeyi de başarabilmiş. Hani 3 serisine göre zaten 5'i söylemiyorum. 5 serisine göre daha böyle bir küçük göründüğü kesin.
Evet.
Ama ağırlıkta görüntüyü kıyasladığın zaman biraz şaşırıyorsun. Ama motor hani o ön yargıyı sen de kullanmaya başladıktan sonra kırmayı başarabiliyor azalan hacmine rağmen.
Sürüşü lezzetli kılan olaylardan bir tanesi de 8 ileri oranlı ZF şanzıman.
Aynen. Aynen. Aynen.
Bunun da altını çizmek gerekiyor. Şu an <laughs> evet, çizdim.
Altı çizdim. Yani bir şey yok.
<laughs> Evet.
Bir de şey Sport Plus'la ilgili de önemli bir nokta, hani otomobile böyle adapte olmadıysan, o gün böyle tam hissedemiyorsan atıyorum. Sport Plus'ı aldığın zaman evet yani bir şeylere bir de böyle son limit gitmek istiyorsan, arkanın kaymalarıyla fazla uğraşmak istemiyorsan Sport Plus bu anlamda çok güzel çünkü bunu kullandığın zaman otomobil biraz böyle hani önden çekişli, hatta dört çeker kıvamında da oluyor.
Kendini hazır hissetmiyorsan evet.
Ve otomobil sana yardımcı oluyor. Sen böyle arkadan kayacak bir reaksiyonla limitte otomobili atsan bile ufak çaplı işte gereken tekere gereken dozajda frenlemelerle hemen ideal çizgiye oturtuyor.
Müdahaleler geliyor.
Fazla bir kayıp yaşamıyorsun. Fazla bir tutulmuyorsun.
Hı.
İşte atıyorum bu sistemler tamamen devrede olsa tak diye zak diye oturtuyor biliyorsun.
Tabii.
Freni koyuyor ama burada çok böyle hani inceden müdahaleler yapıyor ve yine aynı şekilde aynı limitte gitmeye devam edebiliyorsun. Hani arkadan çok çok böyle şuursuz düzeyde kayma reaksiyonlarını görebilmek neredeyse imkansız oluyor.
Kayma yaşamadan
Yani çok çok şiddetli bir reaksiyon gösterdiğin zaman, çok ani bir yön değişimi gösterdiğin zaman o olabiliyor. Bazı durumlarda zemin çok kaygan atıyorum. Onu belki becerebiliyorsun ama onu da bir süre sonra zaten tak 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 otomobili oturtuyor.
engelleme mi?
Hani engelleyebiliyor. Yani bu anlamda Sport Plus modu gerçekten çok güzel. Alper, bu otomobilde en çok hoşuma giden detaylardan birisi süspansiyonları oldu. Gerçekten hani bu anlamda bence iyi bir şey çıkartılabilmiş. Tabii ki performans istiyorsan M Sport'un sunduğu, M paketin sunduğu hani daha sert süspansiyonları tercih edebilirsin. Hani otomobilin sürüş limitinin ve sürüş keyfinin yükseldiğini bunu bize gösterdi. 320 dizel M performans hani testimizi hala izlemeyenler mutlaka izlesin. Orada görecekler zaten. Ne demek istediğimi daha iyi anlayacaklar. Ama Burada konfor biraz daha fazla isteyenler için çok güzel haberler var. Çünkü BMW hakikaten hani şu anda kullandığı bu standart süspansiyonda hem konforlu olabilen hem de böyle işte sportif kullanımı destekleyebilen hani ideal bir denge sunmayı başarabilmiş. Şimdi muadili olarak eski 1.6 turbo kullanıyordu hani BMW burada.
Evet.
1.16'yı iyi bilenler çok iyi bilir. Oradaydı. Onun yerini aldı. Aynen bir serisinde de hani bu motor hani direkt hani muadil olarak onu gösterebiliriz. Ama hani hacim küçülmüş olmasına rağmen 3 silindire geçilmiş olmasına rağmen hani güç verileri aynı. 136 beygir güç var ve tork değeri de 220 Nm. Performans anlamında sen eskisini sen de kullanmıştın. Bir fark gördün mü?
Evet. Ya performans anlamında görmüyorsunuz aslında ama hani ses olayı dediğimiz gibi ses yani yine olay ses konusuna geliyor.
Ses konusu yine aynen oraya geliyorsun. Kesinlikle.
Bir şey hissediyorsunuz böyle hani ya güçsüz mü falan ama aynı.
Acaba hani diyorsun gitmiyormuş gibi hani o eskisiyle kıyaslı zaman bir algı veriyor ama göstergeye bakıyorsun bayağı bir olaylar olmuş.
Evet. Evet, evet.
Yani 8.9 saniye hatta 0-100 verisi.
Aynen.
Ben Cabrio'da hatta biraz daha fazla şikayetçiydim performanstan ki öyleydi de 150-200 kilogram daha artısı var buna göre, kupe karosere göre.
Evet.
Ondan dolayı hani bir performans eksikliğini onda daha fazla hissediyorsun ama burada ben hani performansı hani motorun hacmine, potansiyeline, otomobilin 1,5 tonluk ağırlığını da göz önüne aldığımız zaman gayet 1,5 ton yani, evet.
Hı hı. Evet, 1,5 ton. Bunun altını çizelim yani. Bu 1,5 ton bu araç.
1,5 ton yani. Hani böyle ufak tefek bir şey gibi duruyor ama öyle değil yani.
Evet.
Sürüşe geçince işte teknik verilere bakınca 1,5 ton için 8.9 saniye alınmış olması bence çok güzel.
Evet. Evet. Peki içeriden biraz aslında bahsedelim.
Bahsedelim aynen.
İçeriye geçtiğimizde.
İçeriye geçerken de yakıt tüketimini hemen verelim.
Ha evet, onu
Senle de konuştuk zaten. Ortalama işte 9.8'lik bir hani karma test tüketimi yakaladık ikimiz de.
8. Evet.
Hem performans hem de ekonomik kullanımlar sonrası. Tabii sürüş modlarından böyle çok çok ekonomik kasmak isteyenler için EcoPro'nun çok fazla katkısından, hani faydasının olduğundan da mutlaka bahsetmek gerekiyor. Bahsetmemiz gerekiyor. Hani bu EcoPro modu sayesinde böyle daha cansız gaz tepkileri oluyor biliyorsun Alper.
Tabii.
Daha bir hissizleşiyor otomobil.
Evet.
Hani güç elinin altına alınmış oluyor. O zaman biraz daha hani ekonomik bir sürüş yapmak mümkün olabilir. Bunun haricinde Comfort, Sport ve Sport Plus modları var.
Evet.
Bu modlarla otomobilin sürüşünü hani keyfinize göre, kendi zevklerinize göre biraz daha lezzetli kıvama getirebiliyorsunuz.
Tabii biz en çok Sport Plus modunu seviyoruz.
Tabi yani tabi Sport Plus bir de her zaman artık karşımıza çıkmıyor.
Tabii.
Karşımıza çıktığı zaman daha da bir keyifli oluyor hakikaten. Çünkü Sport modunda çekiş kontrolü kapatıyor. Yani hafif çaplı hani otomobilin arkasıyla oynama opsiyonlarına sana izin veriyor otomobil. Bu da güzel bir nokta bence. Önemli bir nokta sunulmuş olması.
Ve gelelim iç mekana.
Evet, klasik BMW klasiği
İç mekanda evet klasik BMW tasarımı aynen öyle.
tasarımı, yani çok şaşırtan bir şey yok. Hatta bir serisiyle birebir aynı.
Aynen.
Ama burada yine M paket bir ele geçirmiş buraları.
Evet ya, ufaktan da olsa bir aynen aynen.
Evet, direksiyon işte 3 kollu bir direksiyon, spor bir direksiyon var. Hatta evet.
Direksiyon bence bölüyorum o kadar güzel ki hani buradaki işte tasarımı beğenmeyebilirsin, konumunu beğenmeyebilirsin vesaire. Yani şu direksiyonun işte büyüklüğü, ele iyi oturan yapısı, bir de böyle şu tasarım muhteşem ya, muhteşem bence. Hani işlevselliğine vesaire her şeyde böyle üzerinde çok düşünülmüş bence. Çok çok güzel yani BMW alan herkese bu direksiyonu mümkün mertebe hani almalarını da tavsiye ederim.
Evet. Evet. Sportifliğin yanı sıra burada kullanılan deri detaylar yani kalite algısı artırıyor.
Aynen. Aynen.
İçerideki kalite algısını çok net arttırıyor. İşte ne bileyim burada kullanılan malzemeler, şurada krom görünümlü, belki siz de görüyorsunuz şu an, krom görünümlü malzemeler gayet kaliteli bir iç mekanda olduğumuzu bize hissettiriyor.
Aynen. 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 Yani genel olarak bir bütünlük sağlanmış.
Evet.
Hani her şeyden yerinde ve kıvamında ve olması gerektiği kadar kullanıldığı için bence genel olarak güzel bir bütünlük yakalanmış.
Evet.
Yani otomobile binen herkes hatta fiyatını sorduğu zaman makul diyor aslında.
Evet.
Hani artan rakamlarla ve ele aldığımız zaman, baz aldığımız zaman 120 bin lira fiyatı var, sen de biliyorsun.
Tabii.
Hani o fiyatla otomobilin sunduklarını kıyasladığın zaman gerçekten güzel bir kalite algısı var. Çok tok bir otomobil. Baktığın zaman bu fiyata nazaran, bu fiyat bandında mesela ben bir 320i alacağım. Eğer biraz da böyle sportif bir algı istiyorsam kesinlikle bu otomobili tercih ederim Alper.
Daha sportif.
Bu konuda sen ne diyorsun?
Yani evet, bu konuda sana katılıyorum. Yani bir kupe bir karakterli bir otomobil alıyorsunuz. Daha güzel, daha aynen aynen.
Ve onu veriyor sana yani. Hani hem tasarımda hem sürüşte de veriyor.
Tabii daha sportif bir görünüm sağlıyor ve yani evet tercih ederim direkt.
Evet, yani kaliteden de çok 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 böyle ufak tefek belki çok hassas olanlar için bir fark olabilir. Benim açımdan mesela hiçbir fark yok 3 serisiyle de.
Evet.
Bundan dolayı da iş böyle olunca hani daha böyle tok bir his, daha böyle fiyata göre sunulan kalite algısı bence yeterli. Bu anlamda da ben bu otomobilde bir sorun görmedim.
Evet. Ergonomiden bahsedelim aslında birazcık geldiğimizde.
Aynen, aynen kesinlikle.
Ergonomi anlamında ben pek bir sıkıntı göremedim.
Aynen, aynen.
Yani yeterli evet, evet.
Sıkıntı olabilecek her şeyi daha doğrusu şu joystick çözüyor. Bu elinin altında buradan sen de ben de çok kolay her şeyi kumanda edebiliyoruz.
Evet, evet orada. Evet.
Bu çok güzel.
Evet, evet.
Bardaklıklar zaten çok güzel, çok büyük, iyi düşünmüş.
Zaten aynı şekilde var.
Bir de bunun haricinde aynen kapı içindekiler de farklı farklı kademeli.
Yanda cepler var. Evet. Çok büyük. Evet.
Bu anlamda kesinlikle hani birçok BMW'de olduğu gibi burada da bir sorun yaşamıyorsun. Hatta arkada böyle arkadakiler için de havalandırma sunmuşlar. O da benim hoşuma gitti. Yani arkada böyle bu tarz otomobillerde genelde çok yakın bir geçmişte iki kişi için yer vardı.
O da çok güzelmiş. Evet.
Burada üç kişiye de yer var. Yani hatta o üç kişi çok zorlanmadan da oturabiliyor.
Hı hı.
Bunun denemesini de yaptık.
Tabii. Arka hacimle iyi de hani baş ve diz mesafesi konusunda da ben pek bir sıkıntı göremedim.
Aynen.
Gayet gelirken de birkaç defa orada seyahat ettim.
Aynen.
Hiçbir sıkıntı yer almadı.
Aynen aynen. Tam sınırda zaten benim için de böyle oraya oturduğum zaman 1.86 boyundayım her zaman belirtiyorum.
Aynen.
Bu detaya bazı arkadaşlar takılabiliyor. Yani özetle böyle hem günlük kullanıma uygun hem sportif karakter verebilen bütünüyle baktığın zaman fiyat performans ilişkisini ele aldığın zaman rakiplerle kıyasladığın zaman bence başarılı bir noktada 218i Genel anlamda baktığımız zaman, ama ben mesela bu otomobili alır almaz ilk yapacağım şeylerden birisi şu olurdu.
Hı hı.
Mutlaka ses konusunda bir şeyler yapardım.
Ses konusu.
Yani bu benzinli motorun sesini ben böyle istemem. Yani ufak çaplı bu sesi daha hani lezzetli hale getirecek bir şeyler, bir oynamalar yapardım mutlaka.
Evet. Evet, sese takıldık, evet.
Evet, ses konusuna takıldık.
<laughs> Sosyal medya ağlarımız giderek genişliyor Eren. Bu kez de Brandelist diye bir sosyal medya alanındayız.
Aynen. Aynen, orada da artık varız arkadaşlar. Brandis'e de girdik ve burada da bizi takip etmenizi bekliyoruz.
Aynen.
Niye?
Brandelist hesabımızı takip eden üyelerimize sürpriz hediyelerimiz var. Bizi de oradan muhakkak takip edin, mutlaka takip edin ve sürprizlere ulaşın diyelim.
Aynen. Bu hediyelere de ulaşabilin ve orada yaptığımız bir uygulama da şu anda hani test edeceğimiz otomobilleri oradan bizi takip ettiğiniz zaman daha erken görebiliyor olacaksınız.
Evet. Google'a direkt Brandelist yazıp Brandelist www.brandelist.com adresinden girip buraya Facebook loginle çok rahat üye olabiliyorsunuz. Daha sonrasında arama satırına, Brandelist'in arama satırına Otomobil Dünyam yazdığınızda direkt karşınıza biz çıkıyoruz.
Biz çıkıyor olacağız ve neleri test edeceğimizi daha önceden oradan görüyor olacaksınız arkadaşlar. Bu arada sizlerin de yine o isteğimizi yenileyelim. Sizleri kesinlikle daha fazla görmek istiyoruz. Yani videolarda çok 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 önemli arkadaşlar.
Evet. Yorumlarınız çok önemli. Bizim için çok çok önemli.
Yani beğenmeleriniz, yorum yapmanız çok önemli. Özellikle uzun vadede hani her türlü otomobilin testini görebilmeniz adına biz kamera arkasında bazı zorluklarla çok tahmin edebileceğinizden daha fazla uğraşıyoruz. Bunları daha çabuk aşabilmemiz için sizin özellikle bu konuda bize daha fazla destek olmanız lazım. Yani videoları paylaşmanız, işte yorumlamanız, yorum bırakmanız ve kanala kendinizin dışında hani otomobil meraklısı herkesi abone olmaya davet edebilmeniz bizim açımızdan gerçekten çok önemli.
Çok önemli.
Yani bu konuda bizim yaptığımız iletişim dışında sizlerin de gönüllü olarak iletişimini muhakkak bekliyoruz arkadaşlar. Bu konuda katkılarınızı fazlasıyla bekliyoruz özetle. Daha fazla test videosu için videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
475 beygiri çevirmeme izin veriyor bu otomobil. Muhteşem bir ivme.